Evet değerli arkadaşlar, yeni bir video, yeni bir konu. Arıcılarımızda yaptığımız toplantılarda, etkinliklerde veya sohbetlerde sıklıkla bazı kavramları karıştırdıklarını görüyoruz. Mesela varroaya karşı, nosemaya karşı, kireç hastalığına karşı kullandıkları her ürünün ilaç olduğunu söylüyor. Biz de bitkisel destek veya premiks gibi kavramlarla konuştuğumuz zaman arıcı karıştırıyor. Hangisi nedir diye. Değerli arkadaşlar, ilaç kavramı çok ciddi bir kavramdır. Kanuni bir kavramdır. Ve bu önemli süreçlerden geçtikten sonra, testlerden geçtikten sonra ve devlet de okey dedikten sonra, ki bu en az dört beş yıllık bir süreçtir, onaylanan, piyasaya sürülen ürünlerdir. Ruhsatlı ilaç dediğimiz zaman işte bunlar anlaşılır. Devlet bu ilacı ruhsatlandırmış. Evet demiş. Bu ilaç yüzde doksan doksan beş düzeyinde varroayı öldürür, nosemayı engeller, şunu yapar, bunu yapar diyor. Devlet garanti veriyor. Artı bundan sonra diyor bu ürünü çıkaracak olan firma her yıl aynı özellikte, aynı etken madde düzeyinde bu ürünü çıkaracak. Ben bunu devlet olarak garantiliyorum demek istiyor. Ve diyor ki benim ülkemdeki işte eğer insan ilacıysa insanlar, eğer hayvan ilacıysa hayvanlar benim garantim ve korumam altında. Sen benim insanıma veya benim hayvanıma öyle istediğin gibi ürün veremezsin, deneyemezsin. Ben bileceğim. Çünkü diyor ben insan ve hayvan hakkını koruma endeksli bir devletim. Ruhsatlı ilaç bu demektir arkadaşlar. Ve bu sürekli kontrol edilen bir alandır. Bu alanda insan, hayvan veya bitki sağlığına zararlı bir olay ortaya çıktığı zaman devlet hemen o ilacı, o maddeyi yasaklamaktadır. Greenpeace örgütünün yapmış olduğu çalışmalara dikkat edin. Bazı bitkisel ilaçlar yasaklanıyor ve kaldırılıyor. Bu işte amaç bu. İlaç budur arkadaşlar. Tamamen devletin denetim ve kontrolündedir. Öyle gelişi güzel kafanıza göre yapamazsınız. Diyorum ya, ilaçta sorun çıktığı zaman devlet ilkelerini çalıştırır. Bir süre içerisinde onu ortadan kaldırır, yasaklar. Yenisi gelir, yenisi devam eder. Devlet yine kontrol altında tutar. Bunun dışında arılara, insanlara veya bitkilere verilen bazı maddeler vardır.
Değerli arkadaşlar, tıpkı şunun gibi anlamanız için çok güzel bir örnek vermeye çalışıyorum. Siz bir tıp doktoruna gittiğiniz zaman size reçeteye ruhsatlı ilaç yazar, siz eczaneden gider alırsınız. Bu ruhsatlı ilaçtır. Eğer siz tıp doktoruna değil aktara giderseniz, aktar size ilkokul mezunu mu, ortaokul mezunu mu, üniversite mezunu mu hiç önemli değil, aktar. Veya çeşitli kitaplardan okuduğu veya ürün verdiği kişilerden duyduğu bilgilerle size bir karışım hazırlar. Ve bu karışımın dozu şusu busu belli değildir. Abi on gram koydu. Tam da on gram koyduğu yaprak ilkbahar sezonunda hasat edildi, sonbaharda hasat edildi. Bak bu bile fark ettirir arkadaşlar. Ve bunu alıp kullanırsınız. İyileşirseniz aktardan, iyileşmezseniz demek ki faydası olmadı. Ama o sırada paranız gitti. Maalesef Allah kimsenin başına vermesin, bazı hastalıklar umut arar. İşte insanların bu umut aramasını bu meslek grupları, hatta e, televizyonlarda program yapan bazı kişiler kullanır. Onlara çeşitli bitkisel karışımlar verir. Yaşayan yaşar, yaşamayan ölür. Ölenler konuşulmaz. Halil abimizin deyimiyle ölenlerin arkasından konuşulmaz. Ama ölmeyenler bir başarı öyküsü olarak anlatılır, yeni pazarlar oluşturulur. Arıcılık sektöründe de eğer ruhsatlı ilaçları kullanmazsanız tıpkı aktarlardaki gibi kara düzen mantıkla üretilmiş, standart olmayan, devletin denetim ve kontrol alanının ilaç olarak dışında olan işte yem katkı maddesi, premiks vesaire gibi ürünleri alırsınız. Ve bu ürünlerin faydalı olduğu yerde var, olmadığı yerde var ama bunu siz bilemezsiniz. Çünkü aynı aktardaki gibi. Abi ben aldım fayda gördüm, İnşallah sen de görürsün. Değerli arkadaşlar, kendi hayatınızı bile devlet size bırakmıyor. Diyor ki, bak ben seni koruyorum, sen bilmediğin bir alana giriyorsun, uzmanlık alanın olmayan. O yüzden sen bu ilaçlarını kullanacaksın. Sen diyorsun ki hayır oraya gideceğim. Gidebilirsin. Can senin canın. Ama devlet her zaman seni korumak için elinden geleni yapar bilim ve hukuk çizgisinde. Ha, bu arada işte aşılar konusunda hemen örnek vereceğinizi biliyorum. Değerli arkadaşlar, aşılar konusundaki spekülasyonların iki tarafı var. Bir tarafı komplo teoriyle yanaşan insanlar, bir tarafı ise bilimsel yanaşan insanlar. Bunların ikisini dinlemeden karar vermeyin. üç beş tane şarlatanın sırf kendini göstermek, kendi ürününü ön plana çıkarmak veya kendi bakış açısını insanlara kabullendirebilmek amacıyla yaklaşımlarına bakmayın.
Öyle olsaydı çiçek aşısı, kuduz aşısı, değil mi? Antibiyotikler, bunlar durduk yere çıkmadı. İnsanoğlunun ömrü gittikçe uzuyor dikkat ederseniz. Neden acaba? Çünkü bilimsel çalışmalarla oluyor bunlar. Değerli arkadaşlarım, maalesef ülkemizde böyle bir karmaşa hakim. O nedenle ilaç olarak nitelenen her şey ruhsat almak zorunda. O yüzden dikkat ederseniz size satılan yem destekleri, takviyeleri, premixlerin üzerinde bu ilaç değildir yazar. Siz bunu zannediyorsunuz ki öylesine yazıyorlar. Bu şu anlama geliyor. Yazmazsa sizi kandıracağını bildiği için devlet onun için yazıyorlar. Ama size öyle yazmalarına rağmen anlatırken dikkat edin. Kendi yem katkılarına, premixlerine şunu söylerler arkadaşlar. Varroa'ya iyi gelir. Varroa baskısını azaltır. Nosema'ya iyi gelir. Kireci engeller, engellemeye yardımcı olur gibi kelime oyunları yapılır arkadaşlar. Sizler de bunu anlayana kadar arkadaşlar o paraları vermiş olursunuz. Ve ne yazık ki o ürünler içerisinde gerçekten ilaç formuna gelse çok güzel katkı sağlayacak ürünler de var. İşte biz o kişilerin öne çıkmasını biz de isteriz. Neden? Çünkü derdimiz ülkemizin, halkımızın sağlıklı gıdaya erişmesidir. Derdimiz arıların yaşamasıdır. Derdimiz insanların mutlu, huzurlu, güzel arıcılık yapmasıdır. Ve karlı arıcılık. En az masrafla en fazla kar elde etmesidir. O nedenle arkadaşlar ilaç kavramıyla yem katkı kavramını, premix kavramını iyi araştırın ve paranızı ona göre harcayın. İstediğinizi alın. Ama hangisinin yararlı, hangisinin devletin denetimine tabi olduğunu bilin. Ha, ben bir umut aktarlardan gidip alacağım düşüncesiyle nasıl kendinizi tedavi ediyor, ettiğinizi düşünüyorsanız arıcılıkta da yapabilirsiniz. Sonucuna siz katlanacaksınız. Değerli arkadaşlar, bu videoyla umarım bazı konuları netleştirmiş olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.